Karn'ı tuzağa düşüreceğim. Sonra da onu gözden düşüreceğim. Ama onu gözden düşürmek için büyük bir günah işlemesini sağlayacağım. Bunun için de elimden geleni yapacağım.
Hey, sakin ol. Öyle kıpırdayıp durma. Birazdan sana annenin sütünden vereceğim. Neyin var Şayma? Birdenbire niye korktun? Yanında ben varım. Ha?
Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Görünüşe göre karnı aç. Tamam, hemen sana biraz yiyecek getireyim. Tamam mı?
Kurang? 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 Kurang!
Ne oldu efendim?
Kurang'ı buraya bağlamıştım. Nereye gitti bilmiyorum. Kurang nerede?
Gurang! Eğer onu bulamazsak Şayma ölür, yaşaması mümkün değil. Şayma hayattaki tek desteğimiz. O olmadan geçinmemiz asla mümkün değil.
Yüce Tanrım, bilmeden ne günah işledim Tanrım, affet. Yoksa beni böyle mi cezalandırdın Tanrım?
Bu geçmişteki bir günahın kefareti değil. Sadece Karn'ın başına gelecek korkunç sonun başlangıcı.
<laughs> Gurang! Gurang! Gurang!
Bir sorun mu var efendim? Biri öldü de yas mı tutuyorsunuz?
Bayım, ineğim, Şayman'ın buzağısını bir hırsız çalıp gitmiş efendim. Eğer Gurang bulunmazsa o zaman zavallı ineğim ölene kadar acı çekecek. <laughs> Size yalvarırım, bana yardım edin.
Umudunuzu sakın kaybetmeyin. Onu bulacak ve buraya geri getireceğim. Hiç merak etmeyin. Üzülmeyin. Size söz veriyorum. Korkma küçük arkadaşım. Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Kötü adamlardan oluşan bir kalabalık vardı.
Nereye gittiler? Ne taraftaydılar?
<laughs> Durma Karn, devam et. Kıyametine doğru ilerleyebilirsin. <laughs>
Bugün çok mutluyum. Seninle karnımı bir güzel doyuracağım.
Sakın ona dokunma. Seni uyarmak zorundayım yabancı. O buzağı bir an önce bırak.
<laughs> Yemeğimden vaz mı geçeyim?
O senin için sadece bir öğünlük yemek olabilir. Ama başkaları için hayatları boyunca geçim kaynağı. Annesinin hayatı o buzağının elinde. Şimdi dediğimi yap ve bırak onu.
O benim yemeğim, anlıyor musun? Bu yüzden de onu bırakmayacağım.
Dinle beni, sana söz veriyorum. Doymanı sağlayacak bir yemek bulacağım.
<laughs> Doğrusu çok cömertsin. Ama bana gelince ben bir şeytanım. Gücümü av aramak için kullanırım. Onu sana vermeyeceğim.
Ne pahasına olursa olsun onu senden alacağım.
Madem öyle, onu benim elimden almak için benimle savaşmak zorundasın. Onu sana vermem.
Yerinde olsam beni seninle savaşmaya zorlamaz.
Bunu sakın yapma! Artık sonun geldi senin.
Benim sonum değil. Senin sonun geldi Karn.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.